Yitik Hazine. Serdar Tuncer.
Efendim merhabalar. Kendi içimizde yitirdiğimiz hazineleri gene kendi içimizde bulma gayretiyle arayışa Ataullah İskenderi Hazretlerinin satırları arasında devam ediyoruz. Dün programı bitirirken yakin ehlinin halinden bahisle şöyle demiştik en son. Onlar Allah'ın birbirine zıt isim ve sıfatlarına mazhar olduklarından ne günahın vuku zamanında umut ve inançlarında ani bir eksilme olur, ne de ibadet vaktinde korku ve haşyetlerinde bir azalma. Buradan devam edelim. Şu halde kulların Rabbine güvenmek, tevhid sırrına ermiş ariflerin vasfı, ondan gayrıya güvenmek ise tecrid ve tefrid mesleğini bilmeyen gafillerin sıfatıdır. Allah'tan gayrına güvenmemek hususu. Şimdi Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerine Kuddise Sırruh bir soru sormuşlar. Diyorlar ki, efendim filanca zat sürekli şöyle dua edermiş. Allahümme eşgilni bike ammen sivake. Allah'ım beni senin zatından gayrısıyla meşgul etme. Soruyu soran diyor ki, Efendi Hazretleri, gayr diye bir şey yoktur hakikatte, öyle değil mi? Cenab-ı Hak'tan başka her şey şu anda var gibi dursa da başı ve sonu yokluk olmak itibariyle şu anda da hakikatte yoktur. Bir tek Allah-u Teala vardır. Bir ara paragraf olsun bu da. Birkaç alim oturmuşlar konuşurken genç talebelerden birisi demiş ki, Efendi Hazretleri bidayette sadece Allah vardı değil mi? Evladım el an öyledir demiş. Hala öyledir. Yani hala bir tek o var. Sadece başlangıçta değil. Devam edelim. Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerine soruyu soran diyor ki, efendim bir tek Allah-u Teala var. Gayrısı başı sonu yokluk olmak itibariyle yok olan şeylerdir aslında. Bugün var gibi yapmaktadırlar. Hal öyle olunca Allah'ım beni senin zatından gayrıyla meşgul etme ne demektir? Cevap çok güzel geliyor. Diyor ki Allah Teala'nın zatı vardır. Ama esma ve sıfatları da vardır. Esma ve sıfatları zatının yanında gayrıdır.
Ondan gayrısıdır. Sokrat'ın Alkibiadis diyaloğunu hatırlayın lütfen. Diyordu ki, seninle ilgilenmek istiyorum karşısındakine. Gömleğimle ilgilensen benimle ilgilenmiş olur musun? Evet. Hayır. Gömleğimle ilgilenirsen bana ait bir şeyle ilgilenmiş olursun. Gömlek bana aittir ama ben gömlek değilim. Ayakkabı bana aittir ama ben ayakkabı değilim. Bana ait şey. Teşbihte hata olmaz, hatasız da teşbih olmaz derler. Antik Yunan'dan tekrar Hicri yedinci asra Ataullah İskenderi Hazretleri'nin yanına dönecek olursak, Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin o gayrı diye ifade ettiği esma ve sıfat. Düşünün, Cenab-ı Hakk'ın esmasının bir tanesinin bir kulun üstünde tecelli etmesi o kulun velayetine delalet eder demiştik dün. Velilerden sayılır bir esma tecelli etse bir kulun üstünde. Ama bakın mübarek dua ediyor, diyor ki Allah'ım diyor zatından gayrıyla meşgul etme. Esma ve sıfatınla bile meşgul etme. Beni zatınla meşgul et. Meşgalem o olsun, zatın olsun. İşte burada kulların Rabbine güvenmek, tevhid sırrına ermiş ariflerin vasfı. Ondan gayrıya güvenmek ise, bakın burada da bir başka gayr çıktı. Onlar için gayr, zatın yanında esma ve sıfattır denilebilse bile bizim için gayr her şeydir. Çünkü biz onu bilmiyoruz. Biz onu bilmiyoruz. Bilme derecelerini ifade ederken hani ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin diyorlar. Bilmek, görmek ve olmak diyebileceğimiz üç biliş çeşidi. Kitaptan okuyarak, birinden duyarak bilmek, o bildiği şeyi gidip görerek bilmek, bir de bizzat o şeyin kendisi olarak bilmek. Yani televizyonda bir adamın ateşte yandığını görerek ateşin yaktığını bilmek, ateşin yakıcı bir şey olduğunu bilerek yaktığını bilmek, bir de ateşte yanıp ateşin kendisi olarak, hani demirden bahsediyorlar o. Demiri döverler, döverler, elde çekiç, vururlar, vururlar, kılıç ustası kılıç yapıyor. Bir ara bakarsın, o demir mi ateştir, ateş mi demirdir anlayamazsın. Bir bütünleşmiş olurlar o çeliğe su verirken. Hangisi nedir bilemez. Bir de öyle bilmek var yanmanın ne olduğunu. İşte burada gayr ve gayrı bilmek. Onlar Allah-u Teala'nın esmalarını biliyorlar, sıfatlarını biliyorlar. Allah-u Teala'nın zatını sadırları miktarınca biliyorlar. Allah-u Teala'nın bildirdiği kadar biliyorlar. Onlar bütün bunlardan önce kendilerini biliyorlar. Ve bunun için diyor ki, Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Kim ki nefsini bildi, Rabbini bilir. Kim ki nefsini bildi, Rabbini bildi. Kendilerini biliyorlar, Rablerini biliyor. Şimdi hem kendisini bilmekten ilmel yakin derecesinde bile uzak, hem onu bilmekten ilmel yakin derecesinde bile beri olan bizler için gayr her şey olabilir. Ondan gayrıya güvenmek derken annemize güveniriz, babamıza güveniriz, arkadaşımıza güveniriz, cebimizdeki paramıza güveniriz, yakışıklılığımıza güveniriz, bindiğimiz arabaya güveniriz, oturduğumuz koltuğa güveniriz. Güveniriz de güveniriz. Bizde gayr çok. İşte diyor bu Ataullah İskenderi Hazretleri gafillerin sıfatıdır diyor. Gafil olduğunu itiraf etmek de irfana doğru yaklaşmanın belki birinci adımıdır. Hani güzel bir beyt vardı. Kişi kendi noksanını bilmek gibi irfan olmaz diyor. Kişinin kendi eksiğini bilmesi gibi bir irfan olamaz. Zaten arif kimdir sorusuna ariflerden birisi şöyle cevap vermiş. Arif kendisinin kulluğunu Cenab-ı Hakk'ın Rabliğini bilen kişidir. Dönüp mevzuyu çok dağıtmadan hikmetin neticesi bölümüne gelecek olursak, yani hikmetin neticesi kısmı birinci hikmetin şerhi. Kastamonlu Balıklızade Ahmet Mahir Efendi'nin düştüğü hikmetin neticesi şerhi. Diyor ki, seyr-i sülük yolunda bulunanları yüksek himmetliliğe davet etmek ve ibadete güvenmenin yol açtığı hakikat mahrumiyetinden sakındırmaktır. Bu hikmet bunun için vardır. Yani seyr-i sülük yolunda bulunanları yüksek himmetliliğe davet etmek ve ibadete güvenmenin yol açtığı hakikat mahrumiyetinden sakındırmak için söylenmiştir bu söz. Hazreti Mevlana diyor ki, demedim mi şu görünene razı olma. Sana yaraşır otağı kuran benim asıl. Yani bugünün son cümlesi olarak ifade etmek gerekirse, demedim mi ibadet edip cenneti satın aldım zannetme. Demedim mi yanılıp yakılıp günah işlediğinde eyvah cehennemliyim zannetme. Geç oradan, geç buradan. Ne o senin günahınla elde edilecek bir şeydir, ne öbürü senin taatinle elde edilebilecek bir şeydir. Onların ötesinde cennetin ve cehennemin Rabbi var. Sana yaraşır bir otağı hazırlamış o oralarda bir yerde. Dön oraya gel diyor. Dön oraya gel. Şurası önemliymiş. Son cümle dedik ama son cümlenin sonu olsun bu da. Yoksa amaç ne salih amellerden vazgeçirmek ne de bu amellerle kazanılacak güzel hallerden şüpheye düşürmektir. Burası çok önemli.
Yani Hazret bu sözü söylerken, yanılarak günaha düştüğünde eğer umudun noksansa, bu senin ameline güvendiğini gösteren bir işarettir derken, şunu istiyordu diyor şarihimiz. Sofilere diyor ki, yüksek himmetli olun, âli bir himmet sahibi olun. Necip Fazıl'ın ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar dediği gibi olun. Buraya getirmek içindir diyor. Yoksa böyle diyerek salih amellerden vazgeçirmek değildir onun gayesi. Ya da bu amellerle kazanılacak güzel hallerden şüpheye düşürmek hiç değildir diyor. Bu Allah korusun, bak amel ettim de karşılığında bir şey buldum zannıyla amelden vazgeçeyim demek değildir. Amelini yap, salih amelini yap, başında estağfurullah de, sonunda estağfurullah de. Ya Rabbi sen lütfettin de ben yapabiliyorum de. Sen yaptırdın de, yapan sensin de. Yoksa ben bu ibadete layık değilim de. Bitirdikten sonra hakkıyla yapamadım de. Başkasının günah işlediği vakit mahcup olduğu kadar sen ibadet yaptığında mahcup ol. Utan, boynunu bük. Bu amel gittikçe daha salih bir amel ola gelsin. Yani şöyle söyleyebiliriz belki, salih ameldeki kaliteyi artırmak için bu his var. Bu bunun için söylenmiş. Yoksa ne günahtan korkmamayı telkin, ne de ibadeti yapmamayı telkin için haşa değil. Cenab-ı Hak o ibadetleri, ibadetini beğendiği kulları gibi yapmayı, o günahlardan da sakınışından hoşnut olduğu kulları gibi sakınmayı nasip etsin. Allah'a ısmarladık.
Yitik Hazine. Serdar Tuncer.